Hayat Güzeldir programına kaldığı yerden devam ediyoruz. Yine çok değerli bir konuğum var. Yoga eğitmeni kendisi Seda Arslanoğlu. Sedacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl özlemişim seni.
Merhaba.
Bayağıdır görüşemedik değil mi?
Evet, evet, ben de sizi çok özlemişim.
Gerçekten hoş geldin.
Hoş buldum tekrardan.
Şimdi Sedacığım böyle çok naif, işini gerçekten çok çok iyi yapan ve enerjisi çok güzel olan bir insan. Yogada gerçekten çok deneyimli, eğitimleri çok güzel çünkü gerçekten. Hep takip ediyorum sosyal medyadan, çok güzel şeyler yapıyorsun her zaman olduğu gibi. Bugün evet belki biraz da yogadan konuşuruz ama biraz daha farklı konuları ele alacağız kendisiyle. Çünkü kendisinin spiritüel bir yanı da var. Enerjiyle de ilgileniyor ve çok güzel çalışmalar yürütüyor. Şimdi Sedacığım, şunu çok merak ediyorum, seninle de konuşmak istiyorum. Son dönemde hep böyle insanlara bir kıtlık bilinci empoze ediliyor ve insanlarda hep bir korku, bir kaygı var, değil mi?
Hı hı,
Peki bu kıtlık korkusu, kıtlık bilinci nasıl bizde bir korku haline gelebiliyor? Biz bunu nasıl büyütebiliyoruz kendi kendimize ve bunu yok edebilmek mümkün mü?
hı hı, hı hı. Evet, böyle bir durum var şu anda. Özellikle tabii ülkenin ekonomi şartları da bu durumu biraz tetikliyor.
Evet, evet.
Fakat şunu söyleyebilirim ki bizim içimizde ne varsa aslında, hangi korku varsa biz onu bir şekilde hayatımızda yaşıyoruz. O bir şekilde hayatımızda suret bulur.
Hı hı.
Eğer bizim içimizde bu korku varsa, bir gün işte gerçekten çok fakir olacağım, çok işte zor şartlar beni bekliyor gibi düşünceler varsa bunları yaşıyoruz.
Hı hı. Ya, çok doğru.
O yüzden bu anlamda bu korkulardan biraz özgürleşmek gerekiyor. Tabii biz kök olarak da çok savaş görmüş, kıtlık görmüş bir ülkeyiz.
Değil mi?
Atalardan da bu korkuları getiriyoruz.
Hı hı.
Ama bu korkularımıza çalışmamız ilk başta çok etkili oluyor. Ve onun dışında düşünce gücü, aslında yine bahsettiğim şey, ben neye inanırsam onu yaşıyorum diyorsam eğer, ben her zaman için kendimin, ben hangi ortamda olursam olayım, mutluluğu, bolluğu, refahı kendime çekerim.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde kalabilmek, bu zihinde kalabilmek benim güzel bir hayat oluşturmama imkan sağlıyor aslında.
Çok doğru.
Ve evrende, dünyada herkese kadar, herkese yetecek kadar bir bereket var. Evet, şu anda dengeli değil.
Değil mi?
Bazı kişilerde çok fazla, bazı kişilerde çok az.
Hı hı. Evet.
Ama var. Yani bu dünyada aslında o kaynak var.
Var.
Her yerde var. Ülkemizin durumu böyle olsa da şu anda sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyada bu sorunlar yaşanıyor zaten.
Hı hı. Bütün dünyada. Hı hı.
Ama biz hangi titreşimde, hangi enerjide titreşirsek orada olanı çekiyoruz ve onu yaşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu korkudan yavaş yavaş uzaklaşmak ve hayıflanmayı aslında birazcık bırakmak gerekiyor.
Heh, evet, çok doğru. Şu hayıflanmayı bir bırakabilsek zaten neler olacak?
Evet. Evet. Hayıflandıkça daha fazlasını çekiyoruz.
Evet, evet.
O yüzden neye yoğunlaşırsak o büyüyor. Evet, şu anda bazı durumlar var. Evet, biraz ekonomik olarak sıkıntılar var.
Hı hı.
Bazı durumlarda değişmeler var, dengeler değişiyor. Ama sürekli buna odaklanırsak o zaman nasıl biz bolluğu, bereketi çekebiliriz?
Çok doğru.
Dünyanın en zenginleri, en varlık içindeki insanların her zaman söyledikleri şey şükretmek.
Hı hı.
Var olan şeyi onurlandırmaktır.
Çok doğru.
O yüzden bu düşünce kalıplarından birazcık çıkıp negatif, daha olumlu düşünmeye başlamak, varlık enerjisinde, şükretme enerjisinde olmak çok işe yarayacaktır.
Bence de kesinlikle katılıyorum. Çok doğru. Bir de Sedacığım şöyle bir şey var. Bilmem bana katılır mısın? Çocuklukta büyütülürken hep şöyle bir kod var bizlere verilen. Para kazanmak çok zor.
Hı hı.
Yaşamak çok zor.
Evet.
İşte iş bulmak çok zor. Örnek veriyorum şu an. Bunları türetiyorum. İşte <clears throat> ekmek aslanın ağzında bu söylemler.
Evet.
Bu kodlar zaten hep bu kodlarla büyüyoruz.
Evet.
Aslında atalardan korkular bize aktarılınca, biz de bu kodlarla birlikte büyüyünce zaten bu enerjinin içerisinde kalıyoruz, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Yani bunu yok etmek de bizim elimizde, dönüştürmek de bizim elimizde.
Aynen öyle. Hı hı.
Az önce çok güzel bir şey söyledin, hayıflanmak. Bir hayıflanmayı bıraksak neler olur, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Neler mümkün?
Hı hı.
Kesinlikle çok doğru. Peki Sedacığım, çocukluktan getirdiğimiz travmalar hepimizde var.
Hı hı.
Yani ekran başındaki izleyicilerimiz de şu an kendilerinden bir şeyler bulacaktır mutlaka. Çocukluk döneminden gelen travmalar bizim ileriki yaşantımızda, ilişkilerimizde nasıl etki ediyor?
Evet, çok güzel bir soru gerçekten. Bizim aslında çocukluktan getirdiğimiz travmalarımız tüm hayatımızı doğrudan etkiliyor.
Değil mi?
Biz 6, 7, 8 yaşına kadar kayıt yaparız.
Hı hı.
Ailede ne yaşanıyorsa, orada hanede ne varsa, az önce konuştuğumuz belki kıtlık, belki iflas, belki kayıp, orada öfke, şiddet ne varsa onları kayıt ederiz.
Hı hı.
Daha sonrasında 7-8 yaşlarından sonra artık oynat tuşuna basarız. Ve biz burada o hanede işte annenin hamileliğinden beri neler yaşandıysa 7-8 yaşlarına kadar bu alanı kendimize yaratmak için çabalarız.
Hı hı. Hı hı.
Bilinçaltı düzeyinde ama. Bilincimizde bunu farkında değilizdir tabii ki. Ve orada ne yaşandıysa onu yaşatacak bize partnerler, insanlar, işler, patronlar, bu şekilde şeyler çekip dururuz. O yüzden burada yaşanan şeylere birazcık girip bakmak gerekiyor.
Çok doğru.
Orada ne vardı? Ailede ne vardı? Örneğin öfke probleminden yola çıkmak gerekirse, ben şiddet uygulayan eşlerin, erkeklerin örnek vereyim, erkeklerden örnek vereyim.
Hı hı. Evet.
Kökenine baktığımda aile yapılarında hep babanın kadını değersizleştirdiğini görüyorum. Yani kadın kötü, kadın dışlanmış, kadın işe yaramaz vesaire.
Evet.
Kadını değersizleştiren bir baba ve daha sonrasında o ailede büyüyen o erkek çocuk Diyor ki kadın değersiz demek ki. O zaman ileriki yaşlarında
Pekiştirmiş oluyor o davranışı. Pekiştiriyor çünkü. Hı hı.
hı hı, evet, aynen öyle. Bu şekilde kadınları değersizleştiriyor, belki şiddete meyilli oluyor. Orada ne gördüyse onu uygulamaya çalışıyor. Aslında yine bilinçaltı güvenli alan yaratmak istiyor.
Hı hı.
Kökeninde böyle bir şey var. Ama bu kişi, eğer bu şiddet uygulayan çocuk hayatında ben bir şeyler doğru gitmiyor, benim hayatımda bu olan şey doğru değil. Bunu fark ederse, bunu çözmek isterse, iyileşmek isterse işte orada gerçekten hayatı değişebilir. Her şeyi değiştirebiliriz aslında hayatımızda.
Kesinlikle her şey aslında bizim elimizde.
Hı hı.
Sadece istemek, değil mi? Önce isteyeceğiz ve sonra bunun gerçekleştiğini zaten göreceğiz.
Evet, evet.
Ama dediğin gibi yani korkularımızla, travmalarımızla hep sonraki zamana geçiyoruz.
Yaratıyoruz. Evet.
Kendimiz yaratıyoruz gene bunu. İçinde bulunduğumuz duyguyu kendimiz büyütüyoruz, enerjiyi de kendimiz büyütüyoruz. Sedacığım, ilişkilerde öfke problemi çok fazla yaşanıyor.
Hı hı.
Kadınlarda da olabiliyor, erkeklerde de olabiliyor. Sadece partner ilişkilerden de bahsetmiyorum.
Hı hı.
İş hayatında da olabilir bu. İlişkilerde hep bir öfke var. Anne çocuk arasında var, baba çocuk arasında var, eşlerde var.
Hı hı.
Bunun nedeni nedir peki?
Hı hı.
Yani neden öfkeleniyoruz ya da neden bu şekilde yaklaşıyoruz?
Evet. Tahammülsüzlük arttı aslında şu anda.
Değil mi?
Bu tahammülsüzlüğün genel nedeni yine aslında az önce açıkladığım çocuklukta ailenin dinamikleri.
Hı hı.
Oraya baktığımızda orada mutlaka bir öfkeli ebeveyn vardır.
Evet.
Ama muhtemelen bu ebeveynler de kendi ebeveynlerinden bu öfkeyi getirmiştir.
Evet. Böyle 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 genetik kod gibi gidiyor.
Evet.
<laughs> Evet.
Bir de tabii hayat koşuşturmacası, içinde bulunduğumuz zorlu şartlar, gitgide zorlaşan şartlar, getirdiğimiz aileden gelen öfkelerin tetiklenmesine ve daha çok açığa çıkmasına neden olmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki de eril dişil dengesi bozulabiliyor ailede.
Hı hı.
Bunlar da çok fazla etken. Ama yine söylediğim gibi en fazla ailede çocuğa nasıl davranıldıysa ileride eşine, ilişkisinde çocuk onu tekrar edecektir.
Değil mi? Evet.
Ta ki fark edeseye kadar, ta ki bazı şeyleri farklı yapmak istemeye karar vereseye kadar, fark etmek ve karar vermek, istemek dedik.
İstemek kesinlikle.
Hı hı.
Yani zaten öyle bir noktaya geliyor ki kişi hayat onu zaten ona fark ettiriyor.
Evet.
Gösteriyor ve o zaman diyor ki <clears throat> pardon, benim içe dönmem lazım biraz.
Hı hı.
Bir şey var ama nerede? İşte o zaman insan kendini keşfetmeye başlıyor ve genelde bu 30'lu yaşlardan sonra gördüğümüz bir şey.
Evet.
Çünkü hep bunu ben söylerim programlarımda. 30'lu yaşlara kadar hep dış dünyadayız. Hep insanları tanımaya çalışıyoruz.
Evet.
İşte hayatı tanımaya çalışıyoruz. Kendimizi hep atlıyoruz aslında.
Hı hı.
Kendimize yoğunlaştığımızda bunlar belki daha da erken çözümlenebilecek şeyler diye düşünüyorum.
Evet.
Sedacığım, peki toplumda kadının Dişil enerjisinin erile dönüşmesi ve kadınlar arasındaki rekabet.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu şöyle anlatacağım dişil enerjiyi. Kadınlarımız erkekleşmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Yaşam şartlarından ötürü iş hayatı, özel yaşantı, güçlü olmayı belki eril enerjide de buluyor olabiliyorlar.
Hı hı.
Ve kadınların arasında sürekli bir rekabet var.
Evet.
Yani aslında şu da kadının kadına yaptığı kötülüğü hiç kimse yapmıyordur belki de. Benim gözlemlediğim bu.
Evet.
Kıskançlık var. Ne yazık ki. Daha sonrasında işte manipülasyon var.
Hı hı.
Neden böyle bir denge bozulmuş durumda şu anda?
Evet, çünkü şu anda toplumumuzda
Ve bunu düzeltebilirsek bize nasıl geri dönüşümleri var? Onu da sen çok çok iyi zaten çalışmalarında da gösteriyorsun ve yapıyorsun. Ondan da bahsedersen çok sevinirim.
evet, tabii ki de bahsederim. Eril dişil enerji aslında bizim hepimizde, kadında da erkekte de olan bir enerji.
Evet.
Ve doğru kullanıldığında aslında ikisi de çok işimize yarayan enerjiler.
Kesinlikle.
Şimdi ben günlük hayatta bir kadın olarak eril enerjide olmam gerekir. Çünkü iş hayatı, koşuşturmaca, bir proje üzerindeyken biraz daha savaşçı, o eril aktif enerjide olurum.
Hı hı.
Ama artık işte akşam evime gittiğimde rahat bir ortamımda sakin ve huzurlu enerjime geçmem gerekir, dişil enerji. Erkekte de kadında da bu şekilde. Kadın biraz daha dişile meyilli olur, erkek de biraz daha erile meyilli olur.
Hı hı.
Dengeli bir ilişkide. Ama şimdi bizim toplumumuzda kadın o yumuşak enerjiye geçmekte zorlanıyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü biz artık erkekler kadar çalışıyoruz.
Çok doğru.
Hatta bazılarımız erkeklerden daha fazla çalışıyor.
Daha bile fazla çalışıyoruz.
Şimdi burada kadın ne oluyor? Dişile geçemiyor.
Geçemiyor.
Akşam evine gidiyor, hala kafasında düşünceler. Eril ne demek? Çok fazla eril olmak, sinirli olmak, gergin olmak.
Hı hı, hı hı.
Bunu beraberinde getirir. Kadın çok fazla gergin olunca erkek de zaten erile meyilli, onu tetikliyor ve ilişkide iki tane eril oluyor.
Hı hı.
İlişkide bir tane dişli bir tane eril olması gerekirken iki tane eril oluyor ve çatışmalar başlıyor.
Hı hı. Çok doğru.
İlişkileri bu şekilde negatif etkiliyor. Kavgalar, sürtüşmeler, ego savaşları.
Hı hı.
Bunlar yüzünden birçok evlilik bitiyor.
Ya.
Bana gelen danışanlarımdan bu dertten muzdarip olan çok fazla insan var.
Hı hı. Hı hı.
Ama kadında erile dönmek nasıl onu negatif etkiliyor? Şimdi biz yumuşak bir enerjideyken daha kabuldeyizdir. Kendi kadınlığımızı, kendi dişilliğimizi, kendimizi değiştirmeye evet kendimizi geliştirmeye çalışırız ama kendimize baktığımızda aynada olduğumuz gibi yaratılışımızla kendimizi severiz, beğeniriz, kabuldeyizdir.
Değil mi? Hı hı. Hı hı.
Çünkü dişil enerji kabulde olma enerjisidir.
Kabulde olma.
Aslında dünya ananın enerjisi budur. Bizim yaratılışımız da dişil enerjidir.
Hı hı.
Budur bizim aslında özümüz. Ama biz bundan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayınca daha sinirli, işte rekabetçi oluyoruz. Aslında dişil enerji desteklemektir, şefkattir.
Evet. Hı hı.
Yani sen de güzel ol, ben de güzel olayım, birlikte güzel olalımdır.
Aynen.
Ama eril enerji hayır, ben daha iyi olmalıyım. İşte bu aslında dünyada çıkan şu anda birçok savaşların, bu mücadelelerin nedeni de dünyanın eril enerjide olması.
Ya. Değil mi?
Ben hep söylüyorum, dünya aslında dişil enerjide olsa, dişil enerjiyle yönetilse ne bir savaş olurdu, ne bu işte hırslar, evreni...
Tabii. Dişil enerji olsun. Çok çok güzel olur. Evet, kesinlikle çok daha güzel bir dünya haline gelirdi.
Hı hı.
Peki kadınların arasındaki kadının kadına yaptığı hani bu rekabet nedir?
Evet. Hı hı.
Ben hep mesela şunu söylüyorum, daha önce de belki seninle konuşmuşuzdur. Bir kadın, bir kadının kız kardeşi.
Evet, aynen öyle.
Benim tabirim bu. Ben bunu hep söylüyorum, hep konuşuyorum. Çünkü kadın kadına destek olur.
Evet.
Kadın kadını güzelleştirir, kadın kadına hep güzel şeyler yapar. Çünkü kız kardeşi. Ama yine belki bizim toplumla da alakalı olabilir. Yetiştirilişimizden itibaren hep atalardan gelen, yani geçmişten gelen kadın kadının rakibi.
Hı hı. Hı hı.
İşini alabilir elinden, işte çok özür diliyorum, eşini alabilir vesaire vesaire.
Hı hı.
Hep bu kodlar var. Neden böyle bizde?
Hı hı. Evet. İşte yine bu aslında günümüzde çok çok artan, aslında evet getirdiğimiz şeyler de var dediğiniz gibi ama şu anda çok daha yoğun olan bir enerji.
Çok. Hı hı.
Çünkü kaybetme korkusu. Yani ben elimdekileri başka bir belki kadına kaptırabilirim, bir tehlike olabilir.
Değil mi?
Kadının kadını tehlike olarak görme durumu.
Hı hı.
Ama işte aslında asıl bizim özümüz, yine özümüze dönmek diyoruz ya bütün çalışmalarımızda.
Evet, tabii.
Şefkat, birbirimizi desteklemek, olduğu gibi kabul etmek kendimizi. Ve şu anda aslında dünya üzerinde bu kadar estetik cerrahinin gelişmesinin, patlamasının, lise hatta ortaokula kadar inmesinin nedeni de kadının erilleşmesi, kadının kendini kabul etmemesi.
Hı hı. Düşmesi.
Yani biz birbirimize benzetilmeye çalışıyoruz şu anda sistemde.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru.
Ama aslında biz hepimiz kendimize özgüyüz. Kendimize özgü güzelliklerimiz var. Ve bu gitgide artmakta. Biz anneannelerimizin zamanlarına baktığımızda farklı farklı güzellikler kabul görüyordu.
Hı hı. Ya kesinlikle.
Ama şu anda herkes birbirine benzemeye çalışmakta ve ufacık bir şey olduğunda ah buramı da işte yaptırmam gerekiyor, şöyle olması gerekiyor. Bunlar hep eril enerji aslında.
Hı hı.
Detayına indiğimizde burada kendini kabul etmemek var. Kendini başkalarıyla kıyaslamak var.
Hı hı.
Ama bu bizim suçumuz değil. Bu kimsenin suçu değil. Ama içinde bulunduğumuz toplumda şu anda o billboard'daki mankenler, işte bize diretilen güzellik normları, bunlar gibi olmaya çalışmak.
Hı hı.
Sosyal medyanın şu anda bu kadar
Hı hı.
Her şeyin önüne geçmesi. Tüm bunlar bizim kendimizle, özümüzle olan bağımızı koparıyor.
Çok doğru. Hı hı.
Ama bakın erkeklere, erkekler arasında bu kadar kıskançlık yoktur.
Hı hı. Hiç yok.
Yani hatta yolda yürürken kadınlar birbirlerine bakarlar.
Hiç yok yani. Evet, evet.
<laughs> Yani erkeklerin o tarz kıskançlıkları yoktur. Erkekler daha çok kendilerini kabul ederler. Yani belki kocaman bir göbeği vardır, işte saçı yoktur ama inanılmaz kendiyle mutludur ve hissedersin.
Hı hı. Evet, evet.
Ama bir kadın için yani bütün her şey, bu güzellik sektörü, moda sektörü, estetik cerrahi, bunlar hep kadınlara yönelik.
Doğru. Hı hı.
Çünkü kadınlar manipüle ediliyor şu anda.
Evet. Çok doğru. Bu belki de kadınları üzerinden yürütülen bir sistem aslında. Yani hep bize dayatılıyor işin ucu.
Aynen öyle. Evet.
Kozmetik de öyle, moda da öyle. Bahsettiğin çok doğru aslında. <clears throat> Ama işte burada da dediğin gibi kadın kadının rakibi değil aslında hiçbir zaman.
Değil, evet.
İşte bu bakış açısını değiştirirsek, o zaman o sevgiyi de keşfedebilirsek her şey bence çok çok daha güzel olacaktır. Çünkü kadın anaçtır bir kere.
Evet.
Değil mi? Kesinlikle çok doğru. Peki.
Kadın iki cinsi de doğurabilen mucizevi bir varlık. <laughs>
Evet, çünkü zaten işte çocuk doğuruyor kadın, işte bedeninde bir canlıya hayat veriyor.
Evet. Evet.
Gerçekten kadın anaçtır ve o işte sevgisini, içte olan o sevgiyi keşfedebilse, ortaya çıkartsa dediğin gibi dünya çok daha güzel bir hale gelecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sedacığım çok güzel çalışmalar yapıyorsun. İşte anlattığım gibi hep görüyorum.
Teşekkürler.
Şimdi biraz onlardan konuşalım. Neler yapıyorsun? Nasıl çalışmalar yapıyorsun? Evet, yoga eğitmenisin. Bu alanda da çok çok iyisin ve başarılısın.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra yine çok güzel atölyelerin var.
Teşekkürler. Hı hı. Evet. Birçok spiritüel çalışma yapıyorum şu anda. Banana Alaçatı otelimizde her hafta sonu spiritüel farklı konularda çalışmalarımız oluyor.
Hı hı. Çok güzel.
Bolluk, bereket, ilişkiler, aşk vesaire konuları işliyoruz.
Hı hı.
Kişiler bu konularla ilgili orada kendilerinde bazı şeyleri fark etme ve iyileşme fırsatı buluyor bu enerji çalışmalarıyla.
Ne kadar güzel.
İnzivamız var Adrasan'da. Bu ayın sonunda 3 günlük bir kampımız var.
Hı hı. Evet. Ne kadar güzel.
Onun dışında online çalışmalarım var.
Hı hı.
Online çalışmalara birazcık ağırlık verdim son zamanlarda. Çünkü bir yayın açıyorum orada ve Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyanın her yerinden insanlar katılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da beni çok mutlu ediyor.
Ne kadar güzel.
Sadece İzmir'le kalmıyor.
Sınırlı değilsin, evet.
Evet, birçok yere yayılabiliyor enerjimiz, şifamız. Bu şekilde çalışmalarımız da var.
Hı hı.
Tabii kozmo enerji progresörüyüm aynı zamanda ve bu konuyla ilgili birebir seanslarım oluyor.
Hı hı. Evet.
Ve bu konuyla ilgili terapist yetiştiriyorum, eğitimler açıyorum.
Hı hı. Ne kadar güzel, çok güzel.
O şekilde.
Harika, çok çok güzel çalışmalar bunlar.
Teşekkürler.
Peki danışanların atölyelerine katıldıkları zaman senin yüzleşme anı oluyor ya, değil mi?
Evet.
Bunu ben de çünkü nefes terapilerimde yaşıyorum, yaptığım atölyelerde. Neler görüyorsun?
Nelerle karşılaşıyorsun orada?
İnanılmaz şeylerle karşılaşıyor.
İnanılmaz değil mi?
Evet, yani anlatılabilecek şeyler değil kelimelerle ama birçok zaman da şöyle oluyor. Hocam ben şu anda değişik bir şey hissediyorum. Hani karnımda, midem bulanıyor, işte göğsüm şöyle oluyor.
Tabii.
Diyorum ki bu iyileşme, o duyguyu fark etme ve onun çözülme anı.
Hı hı.
İnan bana diyorum.
Hı hı.
Ve sonrasında bana mesajlar geliyor. Hocam hayatımda şöyle bir şey açıldı, şöyle oldu, doğruymuş gerçekten.
Hı hı.
Yani o anda belki herkes mutlulukla zıplayarak böyle çıkmıyor seanslardan.
Hı hı.
Siz de zaten biliyorsunuz.
Evet.
O duyguyu çünkü ilk başta yaşıyorlar. Orada çıkmak isteyen duygu neyse, örneğin değersizlik, örneğin korku, hazmedemediği duygular, mide.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında orada bazı açılmalar meydana geliyor. Çünkü biz duygularımızı bedenimizde tutuyoruz. Yaşadığımız travmaların etkileri bedenimizde.
Tutuyoruz. Çok doğru. Hı hı.
Onlar rahatladıkça duygular çıkıyor. Yüzleşmek, işte sizin de bahsettiğiniz yüzleşmek oluyor ve daha sonrasında kişi bunlardan arınıyor.
Yüzleşmek tabii. Evet ve sonrasında gerçekten çok bambaşka bir insan ve bir hayat karşısında.
Evet, evet. Evet.
Çünkü peki şunu sormak istiyorum Sedacığım. Hepimiz, bütün insanlar yaşamış olduğu hayatı kendi mi tasarlıyor?
Evet, özünde derininde böyle olduğuna inanıyorum ben de. Zaten birçok aslında derslerimi de bu kaynaktan veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz kendimiz yaratıyoruz. O yüzden dedik ya hayıflanmak. Yani kendi yarattığımız bir şeyden hayıflanmak aslında ne kadar yanlış.
Hayıflanmak.
Çünkü biz düşünce gücümüzle, inandığımız şeyle, eylemlerimizle aynı zamanda duygularımızla hayatımızı yaratıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben de aynı bu şekilde düşünüyorum.
Kesinlikle çok doğru. Çünkü özellikle bir de ağzımızdan çıkan sözler, kelimeler çok çok önemli, değil mi?
Evet, aynen öyle. Hı hı.
Mesela işte yalandan korkan bir insan. Diyelim yalancı insanlardan korkuyor. İşte ben yalancı insanları hiç sevmem, hiç karşıma çıkmasın, çok korkarım dediğiniz noktada etrafınızda bu insanlardan bolca olacaktır.
Hı hı.
Ya da başka bir şey, herhangi bir şey, değil mi?
Evet, evet, evet,
Çünkü aslında biz kelimelerle de onları hayatımıza bir şekilde çekiyoruz.
evet. Asla demek de böyledir örneğin. Yani asla ben bunu yapmam dediğin şeyi evren sana getirir.
Değil mi? Dediğiniz hemen geliyor.
Öyle mi? Gerçekten mi diye. Onu yaşarsınız bu şekilde.
Hı hı. Evet, çünkü deneyimliyoruz sürekli.
Hı hı.
Kesinlikle çok çok doğru. Sedacığım çok teşekkür ediyorum sana. İyi ki geldin. Her zamanki gibi çok çok keyifliydi.
Ben de sana çok teşekkür ederim.
Çok çok güzeldi. Çok naifsin. Çok güzel anlatıyorsun gerçekten.
Teşekkürler.
Yoga'da peki devam ediyor değil mi eğitimler bu arada? Yogayı biraz es geçtik gibi oldu bugün çünkü bu spiritüel konular ikimizin de çok sevdiği alanlar. Yoga devam eğitimler.
Evet. Yoga devam. Evet, yine otelimizde yoga dersleri veriyorum.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Birlikte, spiritüel çalışmalarla birlikte yogayı da devam ediyoruz.
Evet, çok güzel, harika.
Hı hı.
Buradan da bilgisini vermiş olduk.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkürler.
Yine ilerleyen zamanlarda, evet su gibi geçti ya, her zaman öyle oluyor çünkü gerçekten su gibi geçiyor.
Çok hızlı geçti yine. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Yine ilerleyen zamanlarda mutlaka seni konuk almayı çok isterim.
Çok teşekkürler. Benim için de çok keyifliydi. Enerjiniz de çok güzel zaten sizin.
Çok teşekkürler. Senin de öyle. Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet. Bugün de programımızın sonuna geldik ama yarın sabah saatler 10.30'u gösterdiğinde bizler yine Birtv ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Yarına kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Birtv olarak sizlerle bir olmak için aramızdaki